Sevgili arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz. Shiba Inu'ya bakacağız arkadaşlar. Shiba Inu'daki güncel fiyat hareketlerini değerlendireceğiz. Bunun dışında Shiba Inu ile ilgili Binance'in önemli bir hamlesi var. 10 milyonluk tasfiye şeklinde bir haber var. Bunu sizlerle bu videoda paylaşacağım. Videoya devam etmeden önce sizlerden ricam kanala destek olmak adına abone olmayan arkadaşların kanala abone olması, yine videoyu beğenip paylaşarak bizlere ikinci bir destekte de bulunabilirsiniz. Şimdiden ilgi, alaka ve destekleriniz için hepinize çok teşekkürler. Evet, Shiba Inu son 24 saatte %6.08 artarak an itibariyle 5.09246 ile işlem görüyor. Gün içerisinde en düşük 5.08603 değerini, en yüksek ise 5.09295 değerini gördü. Bitcoin'e göre %4.79'luk bir değer kazanımı, Ethereum'a göre ise %4.89'luk bir değer kazanımı söz konusu. Hacim son 24 saatte %5.89 arttı. 415 milyon 978 bin 131 dolar olarak gerçekleşti. Yine birim fiyatının artmasıyla paralel olarak market değeri de %6.06 artarak 5 milyar 73 milyon 506 bin 13 dolar olarak gerçekleşiyor. Son 24 saatlik hacmin market değerinin oranı %8.2 ve ciddi anlamda talep gördüğünü söyleyebiliriz Shiba Inu'nun. Burada ilginç dikkat çeken detay, son artımla beraber 5 milyar dolar seviyesini de geçmiş oldu Shiba Inu. Mevcut market büyüklüğüyle CoinMarketCap verilerinde an itibariyle 15. sırada bulunuyor ve meme coin sıralamasında da ikinci büyük meme coin olma özelliğini sürdürüyor Shiba Inu arkadaşlar. Evet, Shiba Inu'nun genel durumu böyle. Şimdi bir de kısa vade, orta vade ve uzun vade olarak bakalım. Haftalık olarak bakıldığında %12.94'lük bir getirisi var. Aylık olarak %0.65'lik getiri, 3 aylıkta %9.76 kayıp, 6 aylıkta %12.16'lık kayıp, yıllık olarak bakıldığında %67.27 bir kayıp söz konusu. 2023 yılına ise hızlı girdiğini görüyoruz. 2023 yılının ilk gününden itibaren %14.34'lük bir değer kazanımı var ve ciddi bir getiri sağlamış oldu Shiba Inu yatırımcısı için arkadaşlar. Evet, genel durum bu şekilde. Şimdi gelelim Binance'in önemli SHIB hamlesi haberine. 10 milyonluk tasfiye deniliyor. Kripto borsa devi Binance Shiba Inu'da 75 milyon doları tasfiye etmek için stake'leri değiştirdi. Bu arada Binance CEO'su Changpeng Zhao CZ Forbes'ın haberini FUD olarak değerlendirdi. Bu gelişmelerin ortasında SHIB piyasada etkileyici bir performans sergiledi. Kripto borsası 100 milyon dolar değerinde SHIB'i geri aldı ve 30 milyon dolar değerindeki token'ı yeniden stake etti. Arkham Crypto Intelligence tarafından paylaşılan verilere göre Binance 110.28 milyon dolar değerinde Shiba Inu'yu stake etti ve yaklaşık 34.84 milyon dolara eşit olan 4 trilyon SHIB token'ını yeniden stake etmiş oldu. Transferler ShibaSwap'ta gerçekleşti ve 75.44 milyon dolar ve 8.661 trilyon SHIB token'ı stake edilmeden kaldı. Tokenlar Binance'in ilgili cüzdanında tutuluyor. Bu işlemler aynı zamanda ShibaSwap'ta aylardır gerçekleşen en büyük staking işlemleri oldu. Olayın Shiba Inu meraklıları tarafından algılandığı kadar olumlu olup olmadığı da net değil. Binance piyasadan 4 trilyon SHIB çıkardı ancak 8.6 trilyon tekrar stake edilmedi. Bu da emir defterisinde olası bir fırtına riski oluşturuyor deniyor. Binance çıkışları için arkadaşlar Forbes tarafından 9 Ocak'ta yayınlanan bir raporda son 60 gün içinde Binance'den 12 milyar dolar değerinde kripto para çekildiği belirtildi. Rapor ayrıca borsanın rezervlerine ilişkin beyanları arasındaki tutarsızlıkları da ortaya çıkardı. Binance Aralık ayı başlarında tek bir haftada 3 milyar dolarlık varlık kaybetti. Ayrıca bu toplam varlık dengesinin %4'üne denk geldi. Binance CEO'su CZ topluluğa çekilen miktarın Binance tarihindeki en yüksek miktar bile olmadığı ve bu nedenle endişelenmeye değmeyeceği konusunda güvence verdi. Rapor borsanın o zamandan beri varlıklarının %15'ini kaybettiğini tespit etti. CZ raporu fark etti ve Twitter hesabında bundan bahsetti. CZ takipçilerine FUD'u, sahte haberleri ve saldırıları görmezden gelmelerini söyledi. SHIB 13 trilyon token transferinin ortasında etkileyici davranıyor. Shiba Inu token'ı gün içerisinde %7'den fazla arttı. Böylece ana rakibi Dogecoin'i bile %6 geride bıraktı. SHIB şimdiden 30 günden fazla bir sürenin en yüksek fiyatına ulaşmış oldu. Mevcut durumda 5.093 dolar seviyelerinde geçmiş oldu arkadaşlar. Daha da etkileyici olanı SHIB fiyatının token'ın esas olarak Kasım ayının en rezil olayı olan FTX çöküşünden bu yana işlem gördüğü fiyat koridorunun hem üst hem de alt sınırlarını test etmesi. Token için 5.085-55 dolar civarındaki alt sınırda token hızlı bir şekilde geri satın alındı. Ardından 5.096 dolarda bulunan üst sınırda Shiba Inu yanlış bir kırılma yaptı ve aralığa geri dönmüş oldu deniyor. Evet, haber bu şekilde, gelişmeler bu şekilde. Umarım bu videoda verdiğim bilgiler Shiba Inu'da yatırımı olan veya Shiba Inu'ya yatırım yapmayı düşünen arkadaşların değerlendirmelerinde işlerine yarar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize bol kazançlar. Bu arada bu videoda verdiğimiz bilgiler arkadaşlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir uyarısını da yaparak videoyu sonlandırıyorum. Kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.